Geçen hafta bugün gazetede yer alan bir habere göre geçen hafta Sayın Erdoğan Bayraktar'la genel merkezde görüştüğünüz ve istifasına dönerek onu ikna ettiğiniz ve yerel seçimlerde de Trabzon'da görev alacağına dair bilgiler var. Efendim böyle bir görüşme gerçekleşti mi? İçeriğini öğrenebilir miyiz? Teşekkürler.
Görüşme yaptım. Ama benim ikna etme diye bir gayretim söz konusu değil. Çünkü Erdoğan Bey ikna edilecek bir kardeşimiz, bir arkadaşımız değil ki. Yani benimle 20-25 yıllık geçmişi olan bir arkadaşımız. Ve bu 20-25 yıllık geçmişte nereden nereye birlikte nasıl yürüdüğümüz belli. Yani oradaki kullanmış olduğu öyle yanlış bir ifadeyi düzeltmek onun görevidir. Onun için de ikna gayreti içerisine girmem gerekmez. Onun buradan nadim olması lazım, pişman olması lazım. Olay bu.